Abi.
Dur şeyde doğayım ya. Lejon sende
Gel.
Abi bir can.
doğdum. Sende doğdum.
Tamam aldım.
Şöyle bir fişek atıyorum.
Sniper alsaymışım keşke ya.
Aa, görüyorsunuz mu bak adamlar dipte görünüyor.
Evet.
Bir tane daha atıyorum.
Sen. Aa, şuradaki ben bir tanka bir bombayı bir atayım bakayım.
Ya ben oraya bir
Of. Ne oldu lan?
gaz atayım bakalım.
Delikler var.
Ne kadar işe. Aa, yarıyor işe.
Kanka, burada vurdum
Gaz diyorlar, gaz diyorlar.
Bir şey söyleyeceğim.
bir.
Şu düşman tankı bizi ısıracak büyük ihtimalle.
Eray öldüğüm yerin tam dibinden.
Biri öldü.
Tam öldüğüm yerde.
Of.
Tamam tamam.
Tanka 34
Haberin olsun.
Ben dedim ya.
vurdum da o tank güzel oynuyor ya.
Öldü. Tank var burada ya. Biri geçti ha. Sola geçti biri. Ya bu adam nereden? Ne?
Köprünün altından sıkıyor ya. Terbiyesiz.
Köprü altı.
Geçiş varmış orada. Ölme. Geçiş varmış.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar biraz üzecek bizi.
Ya ben geçiş olduğunu bilmiyordum orada ya. Bak şuradaki delikten geç. Tank var.
Deliklerin ikisine bomba koy.
Tank sert vuruyor ya.
Celal abi istersen sen gözcü alıp bombanı yerleştirebilirsin girişe. Ben koydum iki tane.
Bombaları yerleştiriyorum da yavrum. Tank şu an harcıyor beni.
Tankı vurmamız lazım, evet.
Bir taarruz alıp hep beraber roketlesek mi onu?
Ben de şey gözcüyüm şu an.
At almam lazımdı benim ama. Şuradan gideceğim bir dakika.
Ben atla vurdum ona da bana tek roket attı.
O B'yi aldı. Geri çekilelim. Bölgeleri hemen alalım. Ben geri çekildim.
We are pushing back.
We are being pushed back.
Kanka ben adamları... Heh, geliyorlar.
O nasıl bir bomba?
Öldü bir. Öldü iki.
Adam hala orada.
Adamlar pushlayamıyor ama sanki.
Gelme kapıya.
Tank patladı mı?
Lan dumandan
Of ya.
göremiyorum. Sonunda.
Var şurada 97.
Geri. Ha, buradayız zaten. Tam alandayız.
Köprü altında var da adamlar pushlayamıyor sanki.
Objective Charlie.
Geri öldü.
Köprü altında adama vurdum. Mermi gitmiş.
Köprü altındakini vurdum.
Vurdum bir tane daha. Bir tane daha vurdum.
Şey bizim tarafa geldi bir tane. Tekliyle koşuyor. Pompalısı var.
Hop hop.
Ben bekliyorum.
Öldü.
Aa. Şeyde. Sol tarafta.
Ben nasıl taarruz silahıyla doğamadım taarruz.
Adam bak ne yazmış. YouTube kanalın yok mu senin diye.
Kim diyor?
<laughs>
Kim dedi?
Şey, TR Blood mu göremiyorum ki.
Gözcü tespit edildi.
Var var var, B taraf.
Orada bir gözcü var.
B yani.
Onlarınkilerden biri.
Fetih'te orası B oluyor. Kim demiş? Abi o tankı indirmemiz lazım.
Düşman tankı.
Tamam bekle. Hallediyorum.
Bir düşman hücum kıtası askeri var.
Onun kafadan yememesi.
Ama adamlar bana sıkarsa tanka sıkamam.
Kanka ben o tankı halledeceğim.
Tank da dibimize dibimize geliyor. Aldıkça iyi. Tank önümde.
Bir tane vurdum tanka.
Dur dur ben tankı şimdi ayarlayacağım ben şimdi o tankı.
Benim mermiye ihtiyacım var.
Fazla mühimmatı olan mevcut mu?
Adam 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 soldan geldiler.
Tetikte olasınız.
Soldan geldiler.
İki vurdum.
Hücum kıtası askeri.
Tanka iki vurdum.
Tanka vurdum iki rok.
Vurdum bir.
Gitmeden de oraya bir tane pis attım kanka.
Öldü biri. O da öldü.
At yok mu? Bir at alayım da şunun başına bela olayım.
Bana mermi versene reis.
Tank öldü mü bu arada?
Capture objective Butter.
Gerçi öldürürler mi?
Şunun o zaman mermi sandığı vardır umarım. Yokmuş ya. Mermi sandığı yok herif.
Kimde mühimmat var? Şu hedefi ele geçirin.
Benim mermi bitti.
Neredesin sen?
Buradayım.
Al bunu.
Nasıl alacağım? Ha. Okey, aldım. B'yi yine veriyoruz. Yine geri çekilelim. Obrez tabancası var adamın. Tamam, GG. <laughs>
O benim o ya. Ben sana veririm onu.
Ha, senin miydi? Adamsın.
Aha.
B'yi alamıyoruz. Alıyoruz mu?
Can verebilecek var mı bize? Yok.
Alıyoruz.
Hı.
Bir şeyler oluyor. Aa dur adam şurada dur konteynerin arkasında bak.
Ana
Tank gelmiş ya.
Bir tank görüldü.
tank B'de lan.
Çok sessiz sessiz gelmiş kuşları.
Sessiz sessiz gelmiş.
Hakikaten öyle yapmış.
Dikkat eyleyin.
Aa.
Düşman gözcüsü görüldü.
Burada bir düşman gözcüsü var. Adamın skopu çok garibime geldi şu. Geri püskürtüldü reis.
We are being pushed back.
Orada bir taksi yolla.
Ben bu silahla oynayamam ya. Yeniden konuşlanacağım.
Arkası çiçekler.
Şu an bir sniper'ım olsa rakibi ağlatacağım da. Çok iyi pozisyon.
Lejon geliyorum. Ya da dur, oradan üstüne doğamam. Sen orada dur ya. Sus orada aynen.
Sniper'lar beni indirecek ama.
Hey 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 hey, taksi lazımdır abi.
İndirne nasıl indirecek?
Dur.
Düşman askerine doğru
Taksi lazımdır
1-7
bakıyorum.
abi.
öldü.
Osman'ım nereye gidersin?
Sniper'lar sıkıyor.
Osman'ım nereye gidersin?
<laughs> Can versene abi 4'ten. Hay eyvallah abi. Oynasana atı.
Al sana hediye.
Sen oyna, at oyna, at oyna.
Siyah inci. Al
Capture
Abi oyna oyna.
inci değil.
objective Charlie.
Oyna sen.
Eşeği dinleme, eşek yalan söylüyor.
B tarafında bak, markladım. Markladım.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Şurada bir adam var.
Düşman askeri görüldü.
Ölmüş galiba.
Abi B tarafında. Fetih oynadığımızı varsayarsak B tarafında oluyorlar.
Ha, sol tarafta diyorsun.
Aynen sol taraf.
Deliğin içindeler.
O deliğin o köprü var ya, o köprü.
Köprüde.
Bak orada. Orada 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 işaretledim.
Aa dur dur, ezeceğim şimdi onu. Ezemedim.
Makinalı tüfek. Düşman!
Nasıl vuramadım ya?
Delikteki bir öldü.
Çok iyi. Orada
Destek öldü.
Vurdum.
bir tuzak var. Tuzağı patlattım.
Sağ taraftan destek sıkıyor herhalde.
Çok iyisin abi. Aslan müsait olduğunda bir yayın açar mısın?
Abi sağdan tank geliyor.
Bir öldü. At geliyor, at geliyor.
Şey, benim içinse
Herkes ata.
Yayında. Ah, videoda. Video.
Tamam, at indi.
Tank öldü. Tank bana
Tank ya.
Açtım ben yayını.
sıkıyor.
We have taken objective Charlie.
Çok iyi lan.
I'm looking for my bro.
Aldık burayı. Sürekli alver yapıyoruz.
Düşman gözcüsü!
Köprüde biri var. Öldü.
Öldü.
Harika.
Tam!
Bir kişi daha var da ben yedim bir tane.
Şu tankı
Tamamdır.
Abi
öldürmeniz lazım.
Biri yaralarımı tedavi edebilir mi?
sıhhiye verebilir misin Celal abi?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Alt kattaydım.
Yetiş abi, yetiş abi, yetiş.
At geldi tankın orada.
Abi ambulans geliyor.
Abi yetiş. Eyvallah.
Ne demek şey?
Öldü.
Düşman gözcüsü
Abi tank var da o tank beni
Köprü, köprü.
görüldü.
harcar ya.
Öldü köprü bir. Bir tane at var.
O tankı patlatman lazım abi bir şekilde.
Hop, bir tane daha öldü köprü.
Yalnız
Bir tane daha köprü öldü.
Capture objective Butter.
Çünkü bizim bazukalar
Hedef şu!
Abi o tankı indirmeden o B'yi alamay.
o kadar fazla vurmuyor.
Oy, göz göze geldim.
bu arada B'yi almamız için benim ona bir...
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
O nasıl bir şey lan, kafası görünüyor sadece.
ATP'de sniper var.
Orada seni vurabilirler Celal abi.
Yo, kimse vuramaz ya.
Öldü. İstersen geri çekil oradan. Kenardan tut abi. Biraz daha genişle.
Yo, ben çok çok güzel yerdeyim şu an.
Tamam, sen bilirsin.
Şu an girişleri tutuyorum da rakip gözükmüyor. Rushlamıyor.
Benim bulunduğum bölgeyi görüyor musun Celal abi?
Geliyorum şimdi. Dur ben burada free kill alıyorum ya. Baksana.
Tamam abi, o zaman sana hiç ellemeyeceğim.
Canım. Aa şurada dur.
Ben genişten alırsam daha iyi olur diye düşündüm de.
Bu şey geliyor bu arada.
Tank.
Oy. <laughs> Tank geliyor, tank geliyor. Kaçın abi.
Tank geliyor, yes.
Eray işaretliyorum. Tankın üzerinde sniper var.
Şurada bir
Tanka at, tanka vurdum bayağı da.
adam geldi.
TR FROSTT cheat yazmış adam.
Kim yazmış? Vurun onu, vurun onu, vurun onu.
Atı bir kere denk gelmiyor.
Vurdum.
Ölür, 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 ölür.
Düştü düştü öldü.
Çok iyi ya. Harikasın Celal abi.
Atı öldü mü?
Oy şu. Oy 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 oy. Oy. Atı da öldü.
Adamlar geliyor. Göstermeye gerek yok.
Şuradaki ben tankı bayağı haraslamıştım.
Yatıp beklesek de burayı alıyoruz zaten.
Aa,
Bir bakayım.
tank ölmemiş.
Hop, biri öldü.
Şuraya ben bir roket bomba bir...
Biri daha var, biri daha var.
We have taken objective Butter.
Arkadaşlar adamlar aslında sol taraftalar ha.
Aldık. Very nice. Evet evet. Sağımızda tank var, bizi darlıyor, haberin olsun.
O tank hiçbir zaman oradan ayrılmadı. Bizim tanka binip onu darlayacağım.
O tankı ben bir at alırsam infazını vereceğim o tankın.
Ben de.
Ya ben vuruyorum ona da az önce 8 canım kaldı.
Oy. Biri daha var.
Ah rahatladım.
O konteynerin orada.
Açık alanda ya tank.
Helal.
Bir
At.
Bizim tankın arkasından koşuyor. Öldüreceğim onu.
dur oyala sen de oradan. Tank dur geliyorum.
At öldü.
9 canı var. O tank patlayacak. Bizim tank patlayacak.
Patlattım patlattım.
Hop, bir hit yedi. Adam bir hit yedi.
Oy çok iyi çok iyi çok iyi.
Capture objective Apples.
Oo. Kafaya headshot yedim.
Şu atı bir alamadım ya.
Çok güzel maç dönüyor. Aslan üstüne doğacağım. Dayan.
Sniper var.
Geldim.
Rakip base'den at geliyor.
Lan adam arkada ya. Öldü. Tank var tam ileride. Oo, ta base'lerinden tutuyor ya sniper.
Ya o çok riskli, o kadar dibe girmeye gerek yok ya.
Önüm boş görünüyor.
Biri bana bir yerden çok feci vuruyor.
Bir şey değil mi? Girmeye zorlayalım mı? Ne diyorsunuz? Yoksa adam arka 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 behind. Öldü. Tam arkamdaydı biliyor musun aslan?
Dur geliyorum. Şu aslında dur bekle.
Dağda da vardı, öldü. Lan ben ne oynuyorum bu sniper'ı ya. At var.
Katiyetle bir düşman süvarisi.
Sağda at var. Atı markladım.
Evet evet at var.
Çok az canı.
Abi ata vurdum.
Yok değilmiş, patlamadı.
Adama vurdum bir.
Vur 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 vur, ölür o, ölür.
Az canı az canı az canı az canı az.
Bir daha vurdum.
Çok iyi. Atı düştü.
Canı çok iyi.
Atı var ama, atı var. Alırım atını.
Atı düştü atı düştü.
Alırım atını.
Dur mark bekle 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 bekle.
Alacağım mı? Sen alırsın. Tamam.
Alıyorum alıyorum alıyorum.
Gel gel.
Ananı satayım. At öldü. <laughs> Tamam, sorun yok.
Adamlar köpeğin kafasına sıkmışlar cani herifler.
Gel, gel benimle. Gel benimle.
Ata sıktı ya. Önümüzdeler. Lan çıkamıyorum.
Çok geriden tutuyorlar. Bunlar hiçbir şey yapamazlar böyle oynayarak.
Tamam, boş ver, yatalım buraya. Zaten önümüz şey safe yani. Tank mı var orada?
Oy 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 oy.
Topçu varmış.
Bu arada atın öldü mü ölmediyse alın.
At geliyor.
Tespit edildi.
Ölmüş.
Şurada hasım askeri.
At var önümde. Öldü lan. Geldiğine pişman oldu.
Bir kere at alabilsem bizim base'den var ya <laughs> şaşıracağım. Helal. Bak
Aga arkada biri
Taken
sağda adam var.
varmış.
objective Apples.
Öldü.
Attack the new objective.
Kanka biraz zor gireriz biz oraya.
Hop, biri öldü karşıdan.
<laughs> Çok
Buraya biraz zor gideriz. Sis bombası kullanalım. Ne diyorsunuz?
Biz buraya ben
Mühimmat
Soldan oyna.
öldükten sonra taarruz alıp
bitti.
Sol tepeden oyna.
sisle koşalım diyorum ya.
Sol tepeden oyna.
Bence de aynı fikirdeyim bu arada.
Ya da at alan bir kişi bizi oğlum sağda.
Tank over there. Önce nereye alsak?
Sol.
Dur.
En mantıklısı sol tepe.
Ya dümdüz koştum ölmedim.
Şimdi fişek atıyorum. Bir A'ya attım fişeği, bir de B'ye atıyorum.
Sol tepe.
Ben A, B'ye attım fişeği. Kimse yok burada bunlar.
Bomboş. A boş.
Aa geldi. Aha.
Rakip ölme kontağında olabilir.
Abi kuruyorum bombayı, koru beni.
Kur kur kur.
B'yi de ben koruyorum.
Tamam, kurdum.
B'yi de
Şimdi
We have armed
kurdu.
yatıyoruz hocam.
objective Apples.
Bir tane geldi yarı can.
Vurdum.
Easy boy, easy boy.
Hedefi imha etmemiz lazım.
Dur.
Siz sniper oynamaya devam edin kanka.
Patlıyorlar, patlıyorlar. Patladı. Harika.
Böyle.
Güzel maçtı.
Aa bir de Argon ormanları da oynayabiliriz ha. O da güzel.
Swash, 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 swash. Swash ikinci video swash.
Smash de güzel.
Switch mi? Let's go.
Swash ikinci video.
Tamam hadi Smash devam ki.
Diyor.
Let's go hocam, let's go. Güzel kayıt çıktı yine.